Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 707. Madde başlık gerekçe TBMM Genel KURULU TMK 707. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 707. maddesi şu şekildedir. Taşınmaz mülkiyetinin kazanılması kazanma yolları işgal. Madde 707. Tapu kütüğüne kayıtlı bir taşınmazın mülkiyetinin işgal yoluyla kazanılması, ancak kaydının malikin istemiyle terkin edilmiş olmasına bağlıdır. Tapuya kayıtlı olmayan taşınmazlar üzerinde işgal yoluyla mülkiyet kazanılamaz. Başlık. TMK 707. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 4. Kitap, Eşya Hukuku 1. Kısım, Mülkiyet 2. Bölüm, Taşınmaz Mülkiyeti. 1. Ayrım, Taşınmaz MÜLKİYETİNİN konusu, kazanılması ve kaybı. Madde başlığı şu şekildedir. Taşınmaz mülkiyetinin kazanılması kazanma yolları işgal. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 707. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun 635. maddesini karşılamaktadır. 1. fıkranın ifadesi, kaynak İsviçre Medeni Kanunu'nun 658. maddesi de dikkate alınarak düzeltilmiştir. Yürürlükteki kanundan farklı olarak ikinci fıkra, tapuya kayıtlı olmayan taşınmazlar üzerinde işgal yolu ile mülkiyet kazanılamayacağı esasına yer vermektedir. TBMM Genel Kurulu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığına. Görüşülmekte olan Türk Medeni Kanunu tasarısının 707 NCİ maddesinin birinci fıkrasının aşağıdaki şekilde düzenlenmesini arz ve teklif ederiz. Saygılarımla. Fethullah Erbaş, Van. Cevat Ayhan, Sakarya. Tapu kütüğünde kayıtlı bir taşınmazın mülkiyetinin işgal yoluyla kazanılması, ancak kaydının malikinin istemiyle terkin edilmiş olmasına bağlıdır. Başkan komisyon katılıyor mu efendim? Adalet Komisyonu Başkanı Emin Kara, Kütahya, çoğunluğumuz olmadığı için katılamıyoruz. Başkan hükümet katılıyor mu? Adalet Bakanı Hikmet Sami Türk Trabzon, Sayın Başkan, değişiklik önergesi, tasarının 707 NCİ maddesinin birinci fıkrasını değişik sözcüklerle ifade etmektedir. Biz, burada, bir imla düzeltmesiyle iki yerde imla düzeltmesiyle bu önergeye katılacağımızı ifade ediyoruz.
Bunlar da, tapu kütüğüne şeklinde ve malikin istemiyle biçiminde düzeltme yapılacaktır. Bu kayıtla, önergeye katılıyoruz. Başkan efendim, biz, düzeltmeyle okuduk zaten. Hükümet katıldı efendim. Siz konuşacak mısınız? SP sıralarından, yok yok, sesleri. Hükümetin katıldığı önergeyi oyluyorum. SACİTGÜNBEY, Diyarbakır, karar yeter sayısının aranılmasını istiyoruz. Veysel Candan, Konya, karar yeter sayısının aranılmasını istiyoruz Sayın Başkan. Başkan karar yeter sayısının aranılmasını isteyeceğinizi biliyorum efendim. Komisyonun çoğunluk olmadığı için katılmadığı, hükümetin katıldığı önergeyi oylayacağım. Oylamayı elektronik cihazla yapacağım. Oylama için 3 dakika süre vereceğim. Bu süre içinde elektronik sisteme giremeyen arkadaşlar pusula gönderebilir. Oylama işlemini başlatıyorum. Elektronik cihazla oylamaya başlanıldı. Başkan odalarından milletvekilleri gelsin diye yarım saattir anons ediyorum, Sayın Candan'a mahcup olduk demin. Veysel Candan, Konya, yine mahcup olacaksınız Sayın Başkan. Başkan yok, onu bilmem, beni hiç alakadar etmez, benim vazifem, bu meclisi çalıştırmak. Veysel Candan, Konya, biz de onu istiyoruz. Başkan hayır, siz de çalıştırmak için, zaten, arkadaşları uyarıyorsunuz. Hem bizi 13.00'te çağırıyorlar, sonra gelmiyorlar, bizim günahımız ne? Doğru yapıyorsunuz, ben bir şey demedim. Ömer Vehbi Hatipoğlu, Diyarbakır, bütün arkadaşların katkısı olsun Sayın Başkan. Mustafa Güven Karahan, Balıkesir, 14.00'te geliyoruz. Elektronik cihazla oylamaya devam edildi. Başkan efendim, bu arada, danışma kurulunda karar almışsınız, yazıya dökerken de yanlış yazmışsınız, nasıl düzelteceğiz şimdi biz onu, olmaz ki, kaide var. Veysel Candan, Konya, hükümetin yaptığının hepsi öyle zaten. Başkan efendim, size söylemiyorum ben, genel kurula söylüyorum. Alışkanlığım bu tarafa, muhalefetten geldim diyorum 100 kere size, ben bu sırada oturmuşum ne yapayım, ille bu tarafa bakamam ki. Veysel Candan, Konya, iyi de, yapanlara bakacaksınız. Ömer Vehbi Hatipoğlu, Diyarbakır, Sayın Başkan, oylama bitmedi mi?
Başkan bir dakika efendim, yani, sayalım. Sayın Pak. Burada. Sayın Sipahi. Burada. Veysel Candan, Konya, çifte oy olmasın Sayın Başkan. Başkan kaç dakika ara vereyim efendim? Karar yeter sayısı yok efendim, kaç dakika ara vereyim, ben onu soruyorum. İsmail Köse, Erzurum, 10 dakika. Başkan herhalde, 10 arkadaşımız gelir, komisyon odalarında oturmayın, gelin efendim, 10 kişi eksik, lütfen. 10 dakika ara veriyorum efendim. 723 sıra sayılı kanun tasarısının görüşmelerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Başkan komisyon ve hükümet yerinde. 8. bölümde, Sayın Fethullah Erbaş tarafından verilen önergenin oylanması sırasında karar yeter sayısı bulunamamıştı. Önergenin oylamasını tekrarlıyorum ve oylama için 3 dakika süre veriyorum. Elektronik cihazla oyunu kullanamayan sayın milletvekillerinin pusulalarını bu süre zarfında göndermelerini rica ediyorum. Elektronik cihazla oylama yapıldı. Başkan karar yeter sayısı vardır, önerge kabul edilmiştir. Son düzenleme tarihi 5 Nisan 2021 14:43. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.